Kuzey, ne yapıyorsun oğlum?
Ee, evdeki eskiklere bakıyorum.
Eksikleri mi?
Evet.
Nasıl eksikler?
Marketlere, markete gideceğim. Eskikleri yaz.
<laughs> Alışverişe mi gideceksin?
Evet.
Evdeki eksikleri yazmanı, söylememi istiyorsun.
Evet. Evet.
E tamam. Hadi bakalım. Not mu alacaksın?
Evet.
İyi tamam. Yaz. Ee, süt,
Yazdım.
peynir, yumurta.
Yazdım. Yazdım.
Tamam. Ee, başka ne var eksiğimiz?
Reçel.
Bakalım. Reçel. Tamam, reçel de yaz. Senin sevdiğin bir şey var mı?
Hmm, patates.
Patates çok mu seviyorsun? İyi, patates de yazalım.
Evet. Taç.
Ee, şey var mı?
Hı.
Lambe, pe- lambe miydi? Lambe peyniri.
Aha, oluyor.
Tamam. Onu seviyor musun?
Evet.
Tamam. Cevizin var mı?
Süt. Var.
Ceviz var. Hmm.
Fındık.
Fındık mı?
Fındığım yok.
Ha, fındık yaz o zaman.
Bal.
Tamam.
Bal da yok.
<laughs> Balın bitti mi?
Balı yazdım. Balım var mı?
Tamam, bal önemli. Bal yememiz lazım oğlum.
Bal yazdım.
Bal bittiyse bal mutlaka her sabah yememiz lazım.
Çikolatalı ekmek.
Çikolatalı ekmek mi?
Evet.
Hmm. Ondan pek taraf değilim oğlum ama yine de tereyağının üstüne sürülebilir birazcık. Az bir şey. Tamam. Ondan da küçük bir şey yazalım. Başka ne lazım? Sen makarna da seviyorsun.
Hangi makarna?
Makarna da yazalım. Çubuk makarna. Nasıl makarna seviyorsun?
Tamam.
Çubuk makarna yaz.
Çubuk makarna. Bir tane de kelebek makarna.
Kelebek <laughs> makarna. Tamam.
Yazdım.
Tamam Kuzey.
Dur şuraya kelebek.
Oo, Kuzey siparişleri yazmış. E şimdi bunları sen mi alacaksın Kuzey?
Evet.
O zaman markete gitmen lazım. O market arabanı da yanında alırsın.
Tamam.
Buradan çanta da veririm ben sana, market çantanı. Bütün evdeki eksikleri sen alır gelirsin, olur mu?
Tamam. Fırfırta. Salata.
Aa, salata, onu da yaz. Bir kilo yaz fazla çünkü ağır olmasın.
Domates.
Domates yok mu?
Yok.
He, ince domateslerin, tamam, onu da yaz.
Evet, küçük.
Nasıl?
Küçük. Küçük yazdım.
Tamam. Küçük ince domateslerin. Bence bu kadar yeter çünkü onları anca taşırsın sen Kuzey.
Bu kadar. Evet.
O zaman evdeki tüm eksik alışverişleri sen yapıyorsun yarın.
Salata.
Tamam mı? Ya da şimdi mi gideceksin? Şimdi çok geç oldu. Artık yarın gidersin. Onu kay not aldın zaten defterine. Onu kaybetme. Yarın sabah onunla birlikte markete gider eksiklerimizi alırsın. Olur mu Kuzey? Bravo sana.
Bay bay.
Bay bay.
Videoyu